Bol sebzeli mücverim. Malzemeleri gelsin. Mücver ve çeşitleri benim çok sevdiğim ara sıcaklardan bir tanesidir. Özellikle de yaz aylarında çok yaparım. İçinde bir sürü malzeme kullanırım. O sebeple de hepsine farklı farklı isimler takarım. Buna da bol sebzeli mücver dedim. Peki içinde neler var? Kabağım, haşlanmış patatesim, havuç, taze soğan, bol miktarda dereotu, maydanoz. İçine biraz da kaşar peyniri ekleyeceğim. Ve kıvam vermesi için yumurta, un. Şimdi tekrar bir parantez açacağım. Bunu tavada da pişirebilirsiniz. Bir kek kalıbında 180 derece fırında da pişirebilirsiniz. Ama şayet kek kalıbında fırında pişirecekseniz içine bir paket kabartma tozu eklemeyi unutmayın. İstediğiniz malzemeyi ekleyip istemediğinizi çıkartabilirsiniz. En önemli püf noktası, mutlaka kabakları bir 10 dakika önce rendeleyin ve sularını güzelce sıkın. Aksi takdirde harcınız ekstra sulanır. Peki işe nasıl başlıyoruz? Büyük boy karıştırma kabımı aldım. Şöyle birazcık yer açalım. İçine önce 3 adet yumurtamı ilave ediyorum. Malzemenize göre bu 4-5 de olabilir. Baktığınız kıvam biraz katı, sonradan da ekleyebilirsiniz. Ben harcın içine de mutlaka 3-4 yemek kaşığı zeytinyağını ilave ederim. Güzel bir lezzetlendirelim. Şöyle bütün malzemeye bakın. Tuzunuzu ona göre ayarlayın. Karabiber. Ve en çok kullandığım, bakın yine bitirdim, kırmızı toz biber. Hatta hepsini alayım. İlk olarak yumurta ve baharatları güzelce çırpıyorum. İçine yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Burada biraz fazla var. Ben göz kararı ayarlayacağım o sebeple. Gayet güzel oldu. Bu kıvam yeterli. Ben burada malzemelerin oranını arttırıp azaltabiliyorum ama detaylı bütün tarif hem ekrana geliyor hem alttan bant olarak geçiyor. Ve tabii ki arzu edenler tüm tariflere programdan hemen sonra YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden videolu olarak ulaşabilir. Bir sonraki hafta programda ne görmek istersiniz ya da bu tariflerin aynı zamanda kısacık videolarına Instagram gülşahşen.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Pürüzsüz güzel bir kıvamım oldu. Eldivenlerimi taktım. İlk olarak kabaklarımı ilave ediyorum. Her malzemeyi önce tek başına bir kere mutlaka karıştırıyorum.
Sonra patatesi ilave ediyorum. Haşlanmış, rendelenmiş. Tuzlu bir sos yaptığımız için anında sulanacaktır. Eğer biraz ağır pişirdiyseniz ya da orada telefonunuz falan çaldıysa bir tel süzgece koyabilirsiniz malzemeyi. Patatesten sonra havuçlarım. Bu kadarcık malzemeyle çok güzel bir ara sıcağınız olacak. Aynı börekte olduğu gibi parka, pikniğe giderken saklama kabına koyun, süper olur. Şimdi taze soğan olmazsa olmazımız. Karıştırıyorum. Taze otlarımız dereotu ve maydanoz. Bunlar hemen hemen yarım demet kadar var büyük demetlerden. Tekrar karıştırıyorum. Karıştırırken bence bir yandan ocağın altını da açalım. Tavamız da ısınsın. Şimdi kaşar peyniri ilave ediyorum. Bu da bir su bardağı. Peynir opsiyoneldir. Arzu eden lor koyabilir, hiç peynir de koymayabilir. Nasıl seviyorsanız. Bütün malzemeyi sadece güzelce bir araya getirin. Ve artık harcım pişmek için hazır. Tavam ısındı, ocağı orta ateşe aldım. Ben kızartma gibi yapmayacağım. Şöyle biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Hem de hafif olsun. Elimle köfte yapar gibi alıyorum ve tavama gönderiyorum. Aynen bu şekilde. Üzerine bastırıyorum. Her mücverin arasında ufak boşluklar bıraktım. Biraz da büyük yaptım çünkü bu şekilde daha çok seviyorum. Süzme yoğurt ve çörek otuyla servis edeceğim. Ara ara tavanızı sallayın. Bir yüzeyi piştiği zaman şuralarda hafif kızarma meydana gelecektir. Sonra da ters çevirin. İlk turum hazır. Mis gibi de kokuyor. İçi yumuşacık, bol sulu mücverlerim de hazır. Hemen servis tabağıma alıyorum. Yanına şöyle bir koca kaşık süzme yoğurt. Bence iki de olabilir. Normalde üzerine koyarım ama hala çok sıcak oldukları için koymadım. Börekten artan çörek otunu da serviste kullanabilirsiniz. Mücverler de hazır.